Bismillah. Hayırlı işler İsmet Efendi.
Hoş geldin yenge. Buyur yenge.
Hoş bulduk İsmet Efendi. Bana şuradan bir kilo kıyma veriver.
Hemen yenge, hemen.
Yalnız çok yağlı olmasın, abim hiç sevmiyor da.
Şevket Reis nasıl? İyidir inşallah.
Ey turp gibi turp.
<laughs> Sen nasılsın? Mahallede herhangi bir yaramazlık yoktur inşallah.
Yok ey yok çok şükür.
<laughs> Ayfer Hanım kızı Şaziment, onlar nasıl?
Ula ben mahallenin muhtarı mıyım da ne bana sorup duruyorsun ha bunları?
Ayfer Hanım var ya.
Var biliyorum.
Ayfer Hanım'ın kızı Şaziment var ya.
Ula Ayfer'i bana mı tanıtıyorsun? Diyeceksen ne diyeceksen de da.
Acaba o hala bekar mı?
Kim? Ayfer mi?
Yok mu yenge, ne Ayfer'i? Şaziment büyük kızı. Bekar mı?
Ula bu nasıl konuşuk İsmet Efendi? Tamam kızın yaşı acık geçti ama o senin için biraz fazla ufak. Ha bunu duymamış olayım.
<laughs> Ya yenge sen beni yanlış anladın. Ben evliyim zaten. Benim bekar bir yeğenim var. Eyüp de benim gibi kasap dükkanı işletiyor.
Ula şunu vaktinde desene da.
Ya diyorum ki şöyle sen aracı olsan da Ayfer Hanım'a bir çıtlatsan.
He konuşurum Ayfer'le. Kısmetse olur bakarık.
Hadi inşallah.
Haydi da bir sürü işim gücüm var oyalama beni. Ben şu kıymamı gideyim.
Hemen, hemen, hemen yapıyorum hemen.
Kız anam bana bak kız. Kız bizim Hayriye vardı ya. Kocasıyla birlikte fitness'a başlamışlar. Bizim Cavidanlar ne herkes onu konuşuyor.
Anam millete de konuşuk lazım. O Cavidan önce kendine baksın.
Yok kız öyle dedikodu olsun diye der. Siz de yazılın dediler.
Ha iyiymiş. De Cavidan'a ki yazırsınlar bizi de o listeye. Hem senin için de iyi olur.
Yok anam ben kendimle barışığım çok şükür ya. Ben öyle soytarlar gibi hoplayıp zıplayamam.
Uy! Sen kendinden barışıksın da toplum senden barışık değil Ayfer. Bak kaç sene oldu hala bir kısmetin çıkmadı.
Kız manyak mısın? Kim dersin bana kız bu saatten sonra? Hayırlısıyla ben kızları evlendirirsem yeter bana.
Uy! Evlendirmek demişken. Ben ha bugün kasap İsmet'e uğradım. Sordu bana Şaziment'i.
Vallahi mı? Ne dedi kız?
Dedi bana ki bunun bir kasap yeğeni varmış kendi gibi aynı. Ha. Dedi bana ki Şaziment hala bekar ise ha bunları bir görüştürelim dedi.
Aman! Kız Şaziment evlendiriyor ki. Ey kurban olduğum Allah'ım.
Uy dur kız dur. Bir gidelim bakalım da adam nasıl biri? Hali vakti yerinde mi?
Helbe. Doğru deyin kız. Kız ben heyecandan aklım uçtu gitti benim vallahi. Doğru deyin bir bakak biz adama gidek bir görek. Hırlı mıdır hırkız mıdır nedir yani? Kızım evde kaldı diye mındar edecek halim yok helbe kızımı.
Bakacağız işte gidip.
Kız bana bak. Kasap dediydim değil mi?
Ha, kasap.
Hey hey. Et yemelere doyamak artık. Düğünü nerede yapsak acaba?
Uy hemen verdin kızı daha hemen verdin.
Kız anam neydem sen yabancı değilsin Yadigar. Bu kız benim elimde patladı yani. Vallahi hiçbir işime yardım etmiyor anam. Bütün işimi ben kendim yapayım. Ne çamaşır iyi ne bulaşık iyi hiçbir işe yaramıyor. Evlensin de vallahi o da kurtulsun ben de kurtulsun. Kız sabahtan akşama kadar o bilgisayarın başında minnetle okey oynuyor. Hem ben de kızımı şöyle gelinlikle bir göreyim yani. Yüzü. Kız anam hele bak ne kadar güzel oldu.
Nerede?
Aha baba.
Uy.
Belki sonra ben de evlenirim. Ama kız bana da çok yakıştı.
Sen acık yuvarlak oldun ama.
Yadigar.
Ha.
Kız kurban oldu.
Ha.
Buraya kadar geldik ama. Yadigar. Kız gel biz gidek geri gel. Gel gidek.
Uy ne oldu da karar değiştirdin şimdi ha?
Yadigar.
He.
Ben düşündüm de. Kız kasap İsmet ne ki yeğeni ne olsun Allah'ı seven ya. Hem bilirsin benim Şaziment'im öyle kolay kolay herkesleri beğenmez.
Kusura kalma da Ayfer, Şaziment'in artık birini beğenme yaşı çoktan geçti. Biri onu beğensin de öpsün başına koysun. Ha buralara kadar gelmişiz. Ben bu adamı görmeden gitmem. Sen bilirsin. Yol orada istemiyorsan dön geri. Ben gidiyorum ha bu adamı gör.
Yadigar. Yadigar. Dur bekle kız geleyim.
E haydi, haydi. Bismillah. Ha burası.
Ne kasaplar aman, ne kasaplar gördüm de senin gibi görmedim. Şaziment, ah Şaziment, ben olaydım da başımı göğsüne, başımı göğsüne koyaydım. Ah Şaziment.
Buyurun, siz ne istemiştiniz?
Göğüs. Tavuk göğüs isteyik biz.
Uşum bize oradan tavuk göğsü veriver. Hadi bakayım.
<laughs> Maalesef bizde beyaz et yok ablacığım. Şu karşıda tavukçu var. Oradan alabilirsiniz.
Uy biz yanlış geldik de kusura kalma. Haydi hayırlı işler. Ayfer yürü haydi.
Tutuldu dilim,
Ayfer, duymadın mı? Yürü da gidelim.
Bol kazançlar.
Sağ olun.
Hayırlı işler. İyi günler.
Yürü da yürü.
Titriyor dizlerim.
Kız bana bak. Yanlış mı geldik acaba?
Ula adres de tamam, dükkan da tamam, burası da.
Anam, kız ben kasap İsmet ne ki yeğeni ne olsun diyordum ama.
Ha, yuttun mu şimdi konuştuklarını?
Küçük dilimi bile yuttum yadigar.
Gördüm yuttuğunu, gördüm.
Kız yok yok anam. Bu çocuk Şazimet'i beğenmez.
Uy anacığım bilmiyorum. Konuyu açıp da bir şey soramadık ki. Öyle kala kaldık. Ha bu çocuk Şaziment'i beğendi de mi talip oldu? Yoksa İsmet'in demesinden mi talip oldu?
Yok anam yok. Hiç sorup da kendimizi millete malamat etmeye gerek yok. Belli bu çocuk Şazimet'i beğenmez.
Sana bir şey diyeyim mi Ayfer? Bu sefer bana da öyle geliyor. Senin kız gene evde kaldı da.
Neydi anam? Kısmet böyleymiş. Yürü şuradan bir su alalım. Dilim damağım kurudu yine.